Türkiye Değişim Partisi Manisa İl Başkanı Hüseyin Sorel'e ait Şehzadeler ilçesinde bulunan 3 dönümlük alan özellikle fabrikalarda çalışan annelerin çocuklarına kreş hizmeti verecek, çeşitli aktiviteler yapılacak. Partinin il başkanı Sorel, 40 yıllık bir mekanın özellikle fabrikalarda çalışan annelerin rahat edebilmeleri amacıyla kreşe ve çeşitli aktivitelerin yapılacağı tesise dönüştürüleceğini söyledi.
40 yıllık bir mekanımız ama son dönemlerde sosyal projelerle ilgili spor çalışmalarımızın içerisinde lokal halinde burada bir takım aktivitelerde bulunuyoruz. Bu yılda planladığımız aktivitelerin içerisinde özellikle fabrikada çalışan bayan dostlarımızın çocuklarını bırakmaktaki zorlanacakları bazı imkansızlıkları sebebiyle burada sabahları kahvaltı, öğlen yemeği ve ikindi yemeği şeklinde bir bakım. Aynı zamanda bunların ara öğünlerinde de çocuklarımıza sportif, müzik, resim, sanat, bir takım el işi ve bilimsel anlamlarda da görüşecek olduğumuz okullardaki idari kadroların da bizlere desteğiyle bir aktivite merkezi haline getirmek düşüncesindeyiz. Bununla ilgili çalışmalarımızı daha önceden biz yaptık, altyapını hazırladık, kendimizi hazır hissediyoruz. Çocuklarımız için de daha huzurlu, daha mutlu bir gelecek için de elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız efendim.
Ne güzel de gülüyorsunuz ya vallahi billahi. Helal olsun.